Deyip geçmeyin. Bugünün parasıyla bin altı yüz liraya o yoksul halka sattılar. Bu da nereden çıktı derseniz hemen söyleyeyim. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş ve şapka kanunu çıkmıştı. Herkes şapka giyecekti. Memurlara zorunlu idi. Şimdi söyleyeceklerime ister gülün ister üzülün. Şapka kanunu çıktı ama ülkede fötr üretimi yok. Fakat bazı yabancı uyanıklar kanunun çıkacağını nereden bildilerse, bunlardan İtalyan Borsalino şirketi bir gemi dolusu şapka ile Karaköy limanında bekliyordu. Kanun çıkar çıkmaz tüm şapkaları satıyorlardı. İngilizler ise çıkan şapka kanunu dolayısıyla şapka, fötr, kasket ve Panama gibi ne buldularsa gemilerle Türkiye'ye gönderdiler. Kapış kapış satışlar olunca yabancılar da köşeyi dönüyordu. Peki şapkaların fiyatı ne kadar idi? Sıkı durun. Bir ekmek beş kuruş iken bir fötr seksen lira idi. Vay be, amma da para ha. İsterseniz bir hesaplayalım. O zamanki seksen lira ile bin altı yüz ekmek alınıyordu. Bugün bir ekmek en az altı lira ise, bir şapkanın bugünkü fiyatı tam dokuz bin altı yüz lira. Çok enteresan değil mi? Bu fakir halkın paraları nerelere harcandı? Tabii bu fiyatlarla çoğu insan fötr alamıyor. Ya ne yapılıyor? Devlet memurlara yıl sonuna kadar ödemek koşuluyla elli lira kredi veriyordu. Bugünün altı bin lirası. Keza Diyanet memurları da Diyanet'ten kredi çekip fötr alıyorlardı. Son bir hatırlatma daha yapayım. Vitali Hakko'yu tanırsınız. Hani şu Vakko'nun sahibi. İşte bu adamın zenginliği işte bu şapkalarla olmuştu. Kapalı çarşıda